Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle e, Mayıs ayı L G S örnek sorularını çözeceğiz. Fatih Teacher olarak kanalıma abone olmanızı ve beğeni, e, beğenmenizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. L G S'ye az bir süre kala herkese çok başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bugün sizlerle beş soruluk Mayıs ayı İngilizce örnek sorularını çözmüş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlamış olalım arkadaşlar. Birinci sorumuza baktığımız zaman bizden ne istenmekte? Which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgilere göre hangisinin doğru olduğu söylenmekte? A travel magazine asks a hundred women and a hundred men what they travel for and here are the results. Burada sonuçlar var. Results sonuç biliyoruz. yüz tane kadın ve yüz tane de erkeğe sorulmuş. Bu bölüm kadınlar, bu bölümde erkekleri oluşturmakta. Buna göre baktığımız zaman bu tür şeylerde şıklardan gideceğiz arkadaşlar. A seçeneğinde both women, both her ikisi anlamında, her ikisi hem kadınlar hem de erkekler mostly, mostly ifadesi anahtar kelimelerden bir tanesi. Çoğunlukla ya da en çok anlamına gelmektedir arkadaşlar. Travel for work keyword'den bir tanesi de budur arkadaşlar. Work biliyorsunuz iş. Ne için seyahat edermiş çoğunlukla kadınlar ve erkeklerin çoğunluğu? İş için. Arkadaşlar baktığımızda business ifadesi hem kadınlarda hem erkeklerde, bakın bayanlarda yüzde kırk, erkeklerde ise yüzde elli beş oranında, yani en çok e, iş için seyahat ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevap oldu sevgili arkadaşlar. E, bu soruda dediğim gibi diğer seçenekler yanlış, ancak A seçeneği ile biz doğru seçeneğe ulaşmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Burada anahtar kelime olabilecek bir takım önemli kelimeler var. Bunlardan bir tanesi purpose, amaç anlamında. Aim biliyorsunuz eş anlamı. Diğer bir eş anlamı ise neydi? Goal. Purpose ne demek? Amaç anlamında, hedef anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Yine less ifadesi bu tür tablo sorularında çok önemli. Little neydi? Less. Less ifadesi daha az. The least ifadesi ise en az anlamında kullanılmaktaydı arkadaşlar. Bunlar bilmemiz gereken önemli ifadeler diyoruz ve geçiyoruz ikinci sorumuza sevgili arkadaşlar. İkinci soruda gördüğünüz gibi klasik bir soru yine. Burada bizden ne istenmekte? According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre which two people can go on vacation together? Together birlikte gidebilir.
İki kişi, hangi iki kişi birlikte? Vacation neydi arkadaşlar? Tatil. Holiday bir diğer ifadeyle. Bir diğer ifadeyle neydi? Trip. Trip kısa tatil biliyorsunuz. Kısa gezi ya da tatil. Bunun yanı sıra cruise holiday vardı arkadaşlar. Neydi cruise holiday? Hatırlayalım. Gemi tatili arkadaşlar. Cruise holiday gemi tatili anlamında kullanılmaktaydı. Evet. Ee, bunlar önemli kelimeler sevgili arkadaşlar. Buna göre bakalım hangi iki e, kişi birlikte tatile gidebilir. Bir baktığımız zaman sevgili arkadaşlarım, burada George ne diyor? Going to the mountains. Mountain dağ, dağa gitmek biliyorsunuz. Staying in a tent. Anahtar kelime. Tent çadır. İkinci ünitede öğrenmiştik. Bunun en iyi, en iyi, best biliyorsunuz en iyi, en iyi tatil olduğunu söylüyor. Yani dolayısıyla biz anlıyoruz ki yani nature, doğada tatil yapmayı tercih ediyor George. Harry'e baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, I prefer being in nature, going camping. Gördüğünüz gibi Harry de nerede? Doğada tatil yapmayı tercih ediyor. Dolayısıyla cevap George ve Henry olmalı diyoruz arkadaşlar. C seçeneği doğru cevaptır diyoruz. Yine burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane kelimemiz var. Bunlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar historical vacation, e, tarihi bir tatil. Ancient places, eski yerler, kalıntı yerler. E, bunun yanı sıra bilmemiz gereken başka kelime var mı diye bakıyoruz. Evet, cruise holiday değinmiştik sevgili arkadaşlar. Cruise holiday gemi tatiliydi. E, bunun yanı sıra would rather kalıbı neydi? Prefer ile eş anlamlı idi. Tercih etmek anlamında kullanılıyordu arkadaşlar. Prefer'den sonra fiil yalın halde gelmekteydi. Ancak prefer'dan sonra verb ing takısı almaktaydı. Ve böylelikle üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yine bir tablo sorusu sevgili arkadaşım. Bu tablo sorusuna bakalım. Burada bizden ne istenmekte? Baktığımız zaman which of the following questions cannot be answered using the information in the table? Hangi soruya cevap bulunamamaktadır diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman who is responsible for? Responsible for eş anlamı çok önemli bir kelime. In charge of. In charge of ve responsible for her ikisi de neydi? Bir şeyden sorumlu olmak anlamında kullanılmaktaydı. Neyden sor kim e, hafta içi hafta içi çiçekleri sulamaktan kim sorumlu? Baktığımız zaman hafta içine bu sorunun cevabını bulabilmekteyiz. Yani Jason sorumlu. Ee, B seçeneğine bakıyoruz. What does Martin do in the garden? Ee, bahçede ne yapmalı? Ee, bahçede hafta sonları Martin ne yapmakta? Bakın, hafta sonlarına bakıyoruz. Sweep the leaves, yani yaprakları süpürmesi, hafta sonunda Martin'in ne yaptığıyla ilgili cevap bulabilmekteyiz burada. C seçeneğine baktığımızda which household chores does Lucy like doing most? Most, en çok hangi ev işini, chore ev işi biliyorsunuz, günlük yapılan ev işleri. En çok hangisini sevmekte? Bununla alakalı bilgi mevcut değil arkadaşlar. Sadece burada sorumluluklar yazılmış. Dolayısıyla bu soruya cevap bulamıyoruz. Cevap C seçeneği diyoruz. Yine aynı ev işi yapanları burada bulabilmekteyiz. Ancak dediğimiz gibi en çok hangi ev işini seviyor Lucy? Bununla ilgili bilgi mevcut değil sevgili arkadaşım. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Which of the following cannot correct according to the information above? Bu bilgilere göre hangisi doğru değildir arkadaşlar? Hemen bakalım. Burada Thompson, Mister Thompson must do outdoor chores. Bakıyoruz. Evet. Butcher, kasaba gitmesi, grocery shopping, yine shopping de dışarıda yapılan bir e, ev işi. Dolayısıyla bu var arkadaşlar. Doğru, e, doğru bir ifade. E, bize yanlış olan ifade lazım. Max has to clean floors and shelves. Max'e baktığımızda vacuuming ifadesini kullanıyor. Vacuuming the floors, yerleri süpürmek. Yani clean the floors'la aynı anlama gelmekte. Bu da doğru bir ifade. Alice is in charge of, in charge of washing the clothes. Washing the clothes arkadaşlar aslında laundry'dir. Laundry. Doing laundry ifadesi çamaşırları yıkamak anlamında kullanılır. Çamaşırları yıkamak anlamında kullanılmakta. Bakıyoruz. Evet, Alice laundry yapmakta burada arkadaşlar. Bunu da burada görebilmekteyiz. Ancak diyor ki Sam is responsible for. Neyden sorumlu? Evcil hayvana bakmaktan. Baktığımız zaman Sam arkadaşlar garbage, çöpü dışarı çıkarmaktan sorumludur. Dolayısıyla yanlış bir ifade. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Arkadaşlar, son sorumuza geldik. Beşinci sorumuz. Ee, Which of the following questions cannot be answered using the information in the text? Metne göre hangi soruya cevap bulamamaktayız? When was he born? Fuat Sezgin için sorulan bir soru. Ne zaman doğdu ve ne zaman öldüğü ile ilgili burada bilgi mevcut arkadaşlar. Bu soruya cevap bulabilmekteyiz. B'ye bakıyoruz. What did he do after he finished his university education? Üniversiteyi bitirdikten sonra ne yaptı?
He graduated from university. Sonrasında studied different languages. Farklı dillerde diller e, okudu. Dolayısıyla bu soruya cevap bulabilmekteyiz. Where did he become a professor? Arkadaşlar, become a professor ifadesi burada. Nerede profesör oluyor? Germany'de. Yani Almanya'da. Bu, bu soruya da cevap bulabilmekteyiz. Ancak how many books did he write? Kaç tane kitap yazmıştır? Bununla alakalı bilgi mevcut değil sevgili arkadaşım. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Burada prize ifadesi önemli bir ifade. Prize neydi? Ödül. Ee, reward ifadesi vardı arkadaşlar. Bir de award ifadesi. Bu üçü de ödül anlamında kullanılır arkadaşlar. Bunu bilmemizde fayda var. Received aldı. Ne aldı? İşte birçok ödül aldı çalışmalarından dolayı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.